Öğrencisine kıyan okul yönetimi, protesto eden başarılı gençlere terörle mücadele gözdağı. Hatay'ın Antakya ilçesindeki Osman Ötken Anadolu Lisesi'nde yaşanan skandal olay, eğitim sistemindeki baskıcı zihniyeti bir kez daha gözler önüne serdi. Öğretmenlerinin başka okullara gönderilmesini panoya yazdıkları 3 cümleyle protesto eden 3 başarılı lise öğrencisine müstehcen ve yasa dışı afiş suçlamasıyla 3 gün uzaklaştırma cezası verildi. Veliler ise bu kararı tehdit, ayrımcılık ve çocuk hakları ihlali olarak nitelendiriyor. "Biz hocamızdan razıyız, siz değil misiniz?" yazmak şimdi suç sayılıyor. Disiplin cezası alan öğrenciler okul panosuna astıkları şu ifadelerle cezalandırıldı: "Biz hocamızdan razıyız, siz değil misiniz? Haklarını ödeyemezsiniz, bari haklarına girmeyin." Öğrenci sorgular. Cümleler bu kadar. Ne müstehcenlik var, ne yasa dışılık. Ancak okul yönetimi bu ifadeleri bile hazmedemedi. Başarılarıyla bilinen öğrenciler terörist muamelesi gördü. Velilerden Murat T., kızının ağlayarak "Bizi savcılığa verecekler, terörle mücadelede sorguya alınacağız" dediğini belirterek okul yönetiminin çocukları hukuksuz şekilde baskı altına aldığını söyledi. "Çocuğuma hükümeti protesto ediyorsun, terör çağrışımı yapıyorsun dediler. Üstelik bu çocuklar okulun en başarılı öğrencileri, YKS derecesi olan ödül almış gençler" dedi. Skandal sadece bu kadarla da sınırlı değil, disiplin kurulu ilk oylamada ceza vermedi. Ancak okul müdürü kararı beğenmeyince ikinci kez oylama yaptırdı. Yasal tebligat yapılmadan karar uygulamaya konuldu. Ceza alan öğrenci öğle yemeğinden mahrum bırakıldı. Öğrencinin KYK yurdu ve burs hakları bu nedenle riske girebilir. Veli isyan etti. Çocuğum aç bırakıldı, tehdit edildi, aşağılandı. Evde el bebek, gül bebek büyüttüğüm çocuğum okulda aç bırakıldı. 10. köy soruyor. Öğrencisinin yanında değil karşısında saf tutan okul müdürü hangi yasal zemine dayanıyor? Bu ülkenin yarınlarını şekillendirecek gençlere gözdağı vermek hangi pedagojik anlayışın ürünü? Sorgulayan değil, susan nesiller isteyen bu düzenin çocukları nereye götürdüğü ortada değil mi? Son sözümüz net. Öğrencisinin sesini kesen, çocuğu korkutan, öğününü elinden alan bir eğitim sistemi eğitim değil, itaattir. 10. köy susmaz, çocukların hakkını çiğnetmez.